Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya, hiç ısınmazdı.
Neden peki? Bir vitamin eksikliği falan mı?
Ya sahipsizlikten.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba, sen bir günde ne kadar para kazanıyorsun?
Ne bileyim oğlum ben. Peki ne yapacaksın sen kazancımı?
Hiç baba, sadece öğrenmek istedim.
Ne bileyim oğlum, yirmi lira falandır.
yirmi mi? Baba, bana on T L borç verebilir misin?
Ya oğlum zaten üç kuruş paraya çalışıyoruz. Bisikletinden tut kaykayına kadar her şeyi alıyorum. Ne yapacaksın sen bu parayı?
Şey baba, on T L'm var da yirmi T L tamamlayıp seninle oyun oynayacaktım. Ama olsun, dedem bana haftaya harçlık verir. O zaman seninle oyun oynarız.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.